Ne yapıyorsun Songül?
Arıyorum efendim.
Neyi arıyorsun diye sormayacağım. Zira buradan bakınca belanı arıyormuşsun gibi gözüküyor.
Yok, yok efendim, ben komşuyu arıyordum. Akşam okuma gözlüğünü ben de unutmuş da evde.
Çabuk şu listedekileri ara.
Bunlar kim Esma?
Bunlar ünlüler. Alayı benim arkadaşım. Bazıları da öğrencim. Sen Esma Sultan'ın asistanıyım diye ara. Gerekirse ben konuşurum.
Tamam, arayayım Esma Hanım. İyi, iyi, iyi günler. Ee, ben e, Esma Hanım'ın asistanıyım da. E, yirmi ikisinde düğünü var. E, şarkı söylemek için düğününe davet ediyordu da. Ha, müsait değilsiniz. Oldu. Konseri var. Oldu. Şebnem Hanım da müsait değil, konseri varmış.
Ay! Bu ünlülerin ünlü uyumundan haberleri bile yok. Geçtim büyük ünlü uyumunu, küçük ünlüler de uymuyor. Neyse biz onlara uymayalım. Ay bir de piyasa kötü derler. Pataküte alayı çalışıyor canım.
Evet. Son iki kişi kaldı. Murat Boz'la Kenan Doğulu.
Ara, Murat Boz'u ara.
Po Boz'u arayayım ben, tamam. İyi günler Murat Bey. Ee, ben Esma Hanım'ın asistanıyım. Ee, şey Esma Hanım, Girişim Koleji'nin müdüresi Esma Hanım. Evet evet. Ee, ayın yirmi ikisinde Esma Hanım evleniyordu, düğünü var. Sizi şarkı söylemek için düğüne davet edecekti. Kendisi çok meşgul olduğu için ben arayayım dedim. Müsait misiniz? Turneniz yok. Ha! Yok.
Ne? Turnesi yok mu? Bu sefer turneyi gözünden vurduk Songül.
Ha. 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 Anladım. A, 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 anladım, anladım. Peki Murat Bey, iyi günler.
Ne dedi, ne dedi?
Ee, o, o tarihte yurt içi e, konseri yokmuş, yurt dışı turnesi varmış. Yani acilen çıkmış konser.
Onun da mı konseri varmış?
Şu sanatçıları küt diye aniden turneye götüren konsere bir çare bulamadılar değil mi? Kim kaldı aramadığımız?
Kenan Doğulu.
Kenan da kabul etmezse yandık. Muhtemelen yanar döner ceketli, boynunda at nalı kadar madalyonu olan, böyle bağrı açık, fotalak parmaklarında renkli şekilli yüzükleri olan ve şarkı söylerken ooo Nezahat Hanımlar da böyleymiş diye anons eden bir piyanist şantöre kalıcıyım, korkarım.
Ben bayılırım piyanist şantörleri, bizim mahallede vardı bir tane Vedat abi. Allah ne çalar kırının kırının kırın. Bizim düğünde de o çalmıştı.
Malzemeden çalmış o belli. Siz varoşların temeli çürük zaten. Ondan sonra da niçin hayallerimiz yıkıldı? Neyse seni vekaleten adam yerine koyup iki lafın belini kırdık. İnsanda sinir sepet bırakmadın. Ver şu telefonu beceriksiz. Ver. Ben arayayım. Kenan doğulu muydu, batılı mıydı, neydi? Telefona bak bu arada. Aranızda en batılı benim Allah'tan.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya.
Alo, e, Kenan Bey mi? üç yüz seksen beş Kenan. Ah, e, ben Mehmet Akif Lisesi'nden Sultanlar Sultanı Esma Sultan. Evet, öğretmenin. Hatırladın mı? Seni nasıl tahtaya kaldırıp zorla şarkı söyletirdim? Şimdi de buna benzer bir uygulamayla karşında olacağım. Düğünümde sahneye kalkıp şarkı söylemeni istiyorum. E, ayın yirmi ikisinde. Ne? Turnede misin? O zaman otur, sıfır. Demek e, çok yetenekli bir e, şarkıcı var yanında. Kadife sesli, vokalistin. E tamam, bir gönder dinleyelim bakalım bakalım. Kenancığım, görüşürüz. Bihter Hanım'a selamlar.
Ne, ne oldu Esma Hanımcığım?
E, kendisi gelemiyor. E, koskoca Sultanlar Sultanı Esma Sultan'a yeni yetmez bir şarkıcı göndereceğini söyledi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı oldu zaten. Önüne gelen hayır diyor. Sinirlerim oynadı. Git bana mazlumu çağır.
<laughs> Mazlum. Kim? Mazlum kim Esma Hanım?
Hani o e, zaman zaman herkesin ahını alan kişi. Ya da dur, vazgeçtim. Çağırma. Sen şimdi dışarı çık. Ondan sonra da kapıyı vurmadan zart diye içeri gir. Ben seni bir güzel paylayayım. Sinirlerimi ancak böyle çıkartabileceğim. Hadi tıpış.
Allah'ım ya sen kurtar beni yarabbim ya. Nedir benim bu çektiğim ya? Şimdi kapayacağım içeri paparayı.